Hileci kardeşim, hileyle vs atıtsam bile yenebileceğimi düşünüyorum.
Abi.
Yer mi?
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Yat lan aşağı! Oy! Aaaa!
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Yes bebeğim be! Yat lan aşağı! Yat lan aşağı işte! Ya uzak fight yok Vural. Gerizekalı mısın? Uzak fight yok. Adam hile. Vural Vural. Adam hile ya. Evet bakıyoruz abi bak. Hileyim, o da olan gelsin demiş. Gel bakayım. Merhaba hileci. Hileci.
Abi.
Hileci kardeşim, hileyle vs atıtsam bile yenebileceğimi düşünüyorum.
Abi.
Yer mi?
Gelir abi, olur.
Olur abi.
Hilesin değil mi? Doğru mu? Nasıl, hilen güçlü mü?
Yayında mısın abi?
Beni yenebilecek kadar güçlü mü hilen? Yok, hile yayında değilim. Merak ettim. Hileyle kendimi kapıştırmak istiyorum. Yani bir hileciyi yenebilir miyim?
Olur abi.
Bunu düşünüyorum. Bunu test etmek istiyorum.
Yine bilmiyorum abi tam ya.
Tam kullanamıyor mu hileyi?
Abi. Yok ben profesyonel kullanırım da sen beni yenebilirsin.
Abim sen ne yap biliyor musun? Bak hilenin ayarlarını fulle, ben odayı kurayım. Girelim kapışalım. Ne dersin?
Tamam abi, golümü açıyorum bir dakika. Abi arkadaş ekler misin?
Eklerim, tamam ekliyorum, bir dakika dur. Mobilde mi kullanıyorsun hileyi, emülatörde mi?
Mobil.
Ha, mobil. Nasıl, güzel çalışıyor mu?
Abi. Evet bayağı güzel abi.
Ne zamandır kullanıyorsun?
Bayağı oldu abi. Ben bir ara haksız yere ban yedim.
He.
Bayağı AK deseni falan vardı hesapta.
Ondan sonra hile açmaya karar verdim.
O yüzden.
Vay anasını satayım ya.
Evet.
Olaya bak. Tamam o zaman şöyle.
Herkesin özür diliyorum ama.
O da yok, kimse seni görmüyor şu an <laughs> zaten, merak etme oğlum, yayında falan değilim. Sadece ben görüyorum.
Tamam.
Hayatımda daha önce hiç hileyle vs atmadım.
Abi golümü açıyor.
Bak hayatımda daha önce hiç hileciyle vs atmadım. Gerçekten sonucu çok merak ediyorum. Peki ne oynayacağız? Hangi silah oynayacağız? Kafamıza göre mi?
Otomatik olsa bende Scar var sadece. Yeni başladığım için bu hesaba.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. O zaman herkes istediği silah oynayacak, öyle mi?
Tamam.
Tamam.
Ben bir görme açıp geleyim abi.
Neyi açacaksın?
Geliyorum ben bir dakika. ESP açacağım abi, görme.
Ha tamam, her şeyi aç kardeşim. Ne varsa aç.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi çok anlık gelişti bak. Hatta şu an Bulut Discord'da yanımda. Discord'da ona ekran vermiş bir şekilde yerel sohbette makara yapıyorduk bak, yemin ederim. Olayı size açıklıyorum. Yerel sohbetteki bu salak salak hani böyle küfürlü bir şeyler yazanlar var, onlara gülüyorduk. Lobiye alıp ben de onlara şey falan diyordum, hani böyle yapmayın falan bir şeyler diyordum. Olay tamamen bundan ibaret, hileyim diye bir şey gördüm. Hayatımda ilk kez hileciyle vs atacağım. Sonra onu da hileden vazgeçirtip sildireceğim, merak etmeyin. Hayatımda ilk kez hileciyle vs atacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an.
Paso Prefire denemen lazım.
Şimdi arkadaşlar, Bulut'un da dediği gibi Paso Prefire denemem lazım.
Tahmin
Bir hileciyle kapışacağım. Yenebileceğime gerçekten inanıyorum. Yani hileci olduğu için beni hep görecek. Ne bileyim aimbot olduğu için sürekli beni yani çıktığım yere prefire atacak vesaire derken ondan daha iyi olmalıyım. Full focus oynayacağım. Arkanıza yaslanın, rahatınıza bakın. Bak full focus oynayacağım. Videoya yönelik böyle konuşma tavrı falan olmazsa böyle bir Vural görürseniz hak verin yani. Yapacak bir şey yok. Bak çayımdan bir yudum alıyorum. Başlıyorum abi. Hadi bakalım. Şimdi hileciye karşı gidip M24'le oynanmaz. O yüzden barrel abi, hadi bakalım. Sakin ol lan. Sakin ol şampuan. <laughs> Bismillah, bismillah. Allah yar ve yardımcımız olsun abi. Karşımızda bir hile var. Neler yapabildiğini daha bilmiyoruz şu an.
The blue team has scored for the first time!
Şöyle biraz tabi pusarak oynamakta haklıyım. Ya ben atla tırmam niye çalışmıyor ya?
No mercy!
Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Reloading!
Farkı olabildiğince açık tutmalıyım dostlar. Hiç salmamam lazım. Sonuçta bir hileci... Anan. Bekle. Biraz pusacağım. Çünkü hileciyle oynuyorum. Ay kötü. Çok kötü. Çok kötü öldüm. Devam. Oy bir çıksaydım kanka. Abi aimbotu çok iyi çalışıyor çocuğun. Fazla... Aha. Oy! Bu ne? Çocuk sinirlendi dostlar. Ona da speed verdi. Speed açtı. Bir dakika. Gitme oradan, gitme oradan. Speed açtı. Neredesin acaba? Ananı.
Killing spree for the red team!
Abi speed açtı. Bekle. Hadi oğlum Vural be. Nerede bu?
Kill!
Speed'i kapadı. Abi speed dostlar 2-3 sayı aldım ya önden. Direkt çocuk böyle bütün her şeyi fulllemeye başladı. Ay! Bir tilt oldum ha. Bekle. Yok yok yok, uzak fight yok. Uzak fight yok. Aim botu var. Uzak fight ağzına sıçar. Nefes al, nefes al, nefes al. Karakter nefes al. Karakter nefes al.
Target down!
İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Uzak fight olmaz.
Reloading!
Uzak fight yok. Uzak fight yok. Aimbot var. Adamda aimbot var. Her şey var abi. Hadi oğlum. Bir bunu yapmadığımız kalmıştı. Kanka nereden sıkıyorsun? Kanka!
Kanka ağzına sıçayım. Nereden vurdu o beni?
Dead!
Tamam. Çok güzel. Karambolde yakaladık.
Cover me!
Bir M209 var mı ya ortada? AVM var. O da olabilir ha. Dur bakayım. Bekle. Speed'le mi geliyor? Normal mi geliyor? Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Target down!
Bekle. Speed açarsa AVM'yi hemen salmam lazım. Dolandı mı? Speed'le geliyor.
Nice shot!
Oy! Kutalp! Göster orayı. Allah'ım. Allah'ım. Hadi Vural. Biraz, biraz. Biraz daha, biraz daha fokus. Biraz daha fokus. Biraz daha fokus oğlum. Buradan çıkarsam ölebilirim. Gördüm onu. Aa! <laughs> Bu ne? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Yenilemem. Yenilemem dostlar. Gerçekten yenile. Abi ses kasamıyorum çünkü speed var. Neredesin? Bekle. Yat lan aşağı!
Expired!
Yat! Senin o hesabını nasıl banlatıyorum, sen dur. Ya uzak fight yok Vural. Gerizekalı mısın? Uzak fight yok. Adam hile. Vural Vural. Adam hile ya.
Kill!
İşte bu. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Şu farkın açılmasına izin vermemem lazım. Bombayı da görüyor ki yemez ki o bomba. Hileciye bomba atmaya çalışıyorum ben de zaten.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yat lan aşağı.
Reloading!
Hadi oğlum Vural, hadi oğlum Vural be.
No mercy!
İşte bu. İşte bu, berabere berabere berabere, biraz sakin.
Cover me!
Biraz sakin. M2 lazım bana bir. Uzak fight'e girmek yok. Gördüm onu, tamam. Sakinim dostlar. Fark verirsem nana yerim. Bak nasıl aim koydu, bekliyor.
Clear!
Dostlar duvarı yalayacağım. Duvarı yalamak hakkım, karşımda hile var. Hiç laf etmeyin buna. Hileci yenmeye çalışıyorum. Oy. Rush atacak. İşte bu!
Killing spree for the blue team!
İşte bu! Ne oldu? Speed'in çalışmıyor mu? Ha, yenilmeye başladı ya, açar şimdi speed'i ha bu. Açar şimdi speed'i, dur. Onunu aimbot'u fullledi. Aimbot'u fullledi.
Ama bak bu sihirli mermini... Sihirli mermi dedikleri olay bu dostlar. Mermi falsolu geliyor. Yani ben göstermiyorum. Neredesin? Oh! Hadi, ay! M2 lazım bana bir. Oyun bir M2 ver be. Ağzına aldın mı o bombayı? Almadı. Bekle. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım burada. Burada çok kötü oynadım. Ölmeyi hak ettim. Bir prefire. Gitmiş oradan.
Cover me!
Gitmiş oradan. Uzak fight yok. Uzak fight yok ama dayanamıyorum. Bekle. Canı yok onun bu arada. Çok vurdum ama. İşte bu.
Nice shot!
Hadi oğlum dayan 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 dayan. 15-14. 1,5 dakika. 1,5 dakika sabır. Ne olur Vural. Hadi oğlum. Sabırsızlık yapmak yok. Sakin oynuyorsun. Sakin oynuyorsun. Ah! Evet. Bir canım var.
No mercy!
Ah!
Reloading!
Çıldırıyorum. Bir Araplar bir hileciler. Bu ikisinin karşısında çıldırıyorum. Uzak fight yok. Bir dakika, bir dakika dayanmam lazım. Bir dakika direnmem lazım. Bir dakika diren Vural. Çok kötü. Canımın dolmasını bekleyeceğim. 45 saniye.
Reloading!
Ya abi bak cover'daydım. 30 saniye var.
The red team doesn't have a lot of time left.
M2 alacak. M2 alacak. Yes bebeğim be! Yat lan aşağı! Yat lan aşağı! İşte bu. İşte bu. Yendim. Yendim. Gerçekten yendim.
Cover me!
Blue team victory.
Bulut.
Abi.
Kardeşim ne yaptım? Hileci hoplatıyoruz.
Şakalar yapıyorsun abi.
<laughs> Abi inanılmaz.
Sana bir şey diyeyim mi? İzlerken o kadar <laughs> heyecanlandım ki abi. Efsane oynadın, eline sağlık. Hani speedle üstüne gelirken vurdun ya AVM'yle. Çok iyiydi.
Ay gördün değil mi, orası speed neydi?
Onu gördüm.
Dostlar sıkıntı yok. Şimdi ben bunu hileden bir şekilde uzaklaştırmam lazım bu çocuğu ve hesabını kesin bir anlatacağım. Şimdi çocuğu hileden uzaklaştırmak için tatlı bir dille konuşacağım. Böyle olmalı çünkü. Kardeşim. Ne oldu? Şey, niye el sallıyorsun?
<laughs>
Ya.
O geldi niye?
<laughs> Hilenin içinden geçtim. <laughs> Şimdi kardeşim, şaka bir yana da harbiden normal oyunda kullanmıyorsun zaten değil mi?
Abi speed. Efendim abi.
İnşallah.
Dün bir el oynadım abi, başka oynamadım ya.
Ama abim normal oyunda lütfen.
Abi seninle rank kasalım, yemin ederim hileyi bırakacağım.
Söz mü lan?
Vallahi abi. Söz veriyorum.
Tamam. Bu hilede her şey vardı değil mi? Aimbot kesin var zaten, o belli.
Evet.
Duvar arkasını da görüyorsun. Çünkü böyle ben duvardayım, sen bir çıkıyorsun falan sıkıyorsun. Speed var.
OTP görme var abi. Evet silahını.
Peki şeyi anlamadım bak, şey oluyor bazen.
Elimdeki
Ben duvarın arkasındayken senin mermin bana geliyor. Bu ne, sihirli mermi mi? Ne diyorlar buna?
aynen öyle abi. Sihirli mermi. Adı da o.
Vay anasını satayım. Şimdi canımın içi, yaşın kaç?
<laughs> 13.5 14 abi.
13,5 bak benden tam 12 yaş küçüksün. O yüzden ben sana şimdi hile kullanıyorsun diye kötü bir şey demeyeceğim. Çünkü sen daha çocuksun yani, anladın mı? Her zaman hatalar olabilir. Ben sana seninle rank maçı kasacağıma söz veriyorum. Ama sen de bana kanıtlı bir şekilde hileni sildiğini göstermen lazım. Nasıl anlayabilirim? Yani sildiğini bana nasıl kanıtlayabilirsin? Normal hesabını ekleyeceğim.
Bu hesabı direkt ben yapıyorum mu abi?
Bak normal hesabını ekleyeceğim senin, bildiğin senle yayında normal rank kasacağız arkadaş gibi.
Tamam abi.
Ama nasıl kanıtlayacaksın bana? Yani Instagram falan kullanıyor musun? Oradan ekran kaydı alıp sildi.
Instagram hesabım vardı abi.
Heh.
Uygulamasını silmiştim.
Böyle silerken bir video, hileni silerken.
Abi senin rank kasalım.
Hı. Yani bir daha hile kullan. O zaman şöyle yapalım.
Abi zaten ben hileyi
O zaman şöyle diyelim, bak şöyle diyelim. Sen hile kullanmayacağına dair bana gerçekten söz ver ve yemin et.
söz veriyorum abi.
Yemin de et.
Yemin ederim abi. Vallahi billahi.
Tamam, lütfen kullanma, tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Tamam canım benim. Çok memnun oldum tanıştığıma. Valla dostlar, bir kardeşimizi daha hileden vazgeçirmeye çalıştım ve gerçekten hileli adamı yendim. Bu benim için çok büyük bir gurur. Bu videoya gerçekten 100.000 like bekliyorum. Şimdiden atan herkese teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Yani ben böyle kardeşlerimize inanıyorum. Küçük çocukların özellikle verdiği sözleri tutacağına inanıyorum. Ve daha güvenli bir oyun ortamı için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bugün de sizlere böyle bir öyle bir denk geldiğimizde gerçekten garip bir içerik olsun dedim. Bir anda kaydı açtım. Çok anlık gelişti. Bulut'la sadece dediğim gibi şuraya okuyup makara yapıyorduk abi bak. Mesela bir tane örnek göstereyim.
Muhabbeti güzel olan kafadan insan varsa gelin muhabbet falan direkt.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Böyle bir şey dememiştim ya. Oğlum şuraya bak, göstermek için girdim ya Bulut. O kadar şey ki. <laughs> O kadar temiz ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu an hiçbir şey yok. Neyse olsun, anladınız işte, böyle çok komik yazılar yazanlar oluyor böyle işte, kızlı erkekli. Onlara bakıyorduk, böyle bir şeye denk geldik ve güzel bir tesadüf oldu. Bir kardeşimizi hiç değilse hileden vazgeçirmeye başardığımızı düşünüyorum. Hiç değilse çabaladım bunun için. Ben hileyle her zaman savaşmaya devam edeceğim. Tabii ki sizler bana güç oldukça dostlar. Bu videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.